Olimpiyatlara ev sahipliği yapan Brezilya'da ekonomik ve siyasi kriz devam ederken olimpiyatlara harcanan 11 milyar Dolar tartışma konusu oldu. Hükümetin 2014 Dünya Kupası için yaptığı dev harcamalar halkın tepkisine neden olmuştu. Olimpiyatlar içinse 6 milyar Dolarlık bütçe öngören hükümetin harcamaları 11 milyar Dolara ulaştı. Ekonomik kriz ve siyasi skandallarla çalkalanan ülkede kamu çalışanlarının dahi maaşları düzenli olarak ödenmezken hükümetin olimpiyatlara dev bütçe ayırması halkın protesto gösterileriyle sonuçlandı. Dilma Rousseff başta olmak üzere yolsuzluk skandalı tüm siyasi arenaya sıçradı. Devlet başkanlığı askıya alınan Dilma Rousseff geçtiğimiz ay koltuğunu geçici devlet başkanı Michel Temer'e bırakmıştı. Rousseff ülkede borç açığını gizlemek için kamu hesaplarında oynama yapmakla suçlanıyor. Öte yandan petrol devi Petrobras hakkındaki yolsuzluk soruşturmaları devam ediyor. İşçi Partisi'nin yanı sıra sanayi ve siyasi elitlerin büyük bir çoğunluğunun yolsuzluk skandalında adı geçiyor. Eski devlet başkanı Lula da Silva hakkında ulusal petrol şirketi Petrobras'ta yolsuzluk yapıldığına dair soruşturmayı engellediği gerekçesiyle dava açıldı. Rio Devlet Üniversitesi sosyologlarından Ignacio Cano'ya göre Brezilya'yı 2016'da olumsuz bir yıl bekliyor.
2013 e 2014 foram anos negativos em que as taxas
2013 ve 2014 suç oranlarının yüksek olduğu kötü yıllardı.
2015 foi um ano moderadamente positivo, de pequena contenção.
2015 daha olumlu bir seneydi ancak 2016 cinayet, hırsızlık ve suç oranlarının artmasıyla daha da olumsuz bir yıl olarak sonuçlandı.
2016 foi um ano muito negativo, de aumento dramático tanto de vítimas de roubos e outros crimes.
Geçtiğimiz yıl milli geliri %3,8 küçülen Brezilya resesyondan kurtulamıyor. Ekonomistler 2016 için %-3,5 oranında bir büyüme tahmininde bulunurken IMF'ye göre 2017'de büyüme oranı yine ekside kalmaya devam edecek. Olimpiyat oyunlarının ülke ekonomisine katkı sağlaması 2014 yaz aylarında olduğu gibi yeniden hüsranla sonuçlanabilir. Dünya Futbol Şampiyonası'nın ekonomik katkılarına rağmen ülke milli geliri 2014'te küçülmeye devam etmişti. Dünya Kupası'ndan aylar önce maç biletleri biterken olimpiyat oyunları için aynı ulusal ve uluslararası ilginin görülmemesi dikkat çekti. Son günler olmasına rağmen hala olimpiyatlar için bilet almak mümkün.